Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte E A F C Mobile oynayacağız. Santra'ya girelim. Şimdi birinci kursu alarak şut çalışmalarına başlayalım yazıyor. Evet, antrenmana başlayacağız. Şimdi bir şut. Bu gol. Bu kolay bak. Arkadaşlar bu çok kolay. Şimdi kalecili. Kalecili de kolay. İşte bu kadar kolay bir şey bu. Mobil bu kadar kolay. X P. Şimdi dribbling. Hmm. Şimdi yükleniyor o dribbling yeri. Hı. İşte alın size dribbling. Sprint. Bu kolay. Bu kolay. Bu net kolay. Al şut. Arkadaşlar bu oyun çok kolay. Çok kolay dediğim o kadar da kolay değil. Yine X P ver. Kulübü aç. Santra paketi. Bir sürü kötü oyuncu verdi. Daha yeni başladığımız için. Daha yeni başladığımız için. Şimdi ana menü, kulüp. Hı. Şimdi girelim. Evet, böyle böyle geliş, geliştireceğiz. Otomatik kur. Ana menü. Santra. Hadi devam edelim. Evet, bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum.
Evet, şimdi pas eğitimi. Ara pas eğitimi. Havadan pas. Böyle yapınca havadan pas oluyor. Evet, işte X P. Üçüncü seviye. Seviye atlama paketi. iki yüz cevher. Devam et. Evet, savunma eğitimi. Müdahale. Sert müdahale. Arkadaşlar, sert müdahale için böyle kaydırmanız gerekiyor. Bak bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Evet, bu oldu. Şimdi devam et. Tüm kurslar tamamlanmış. Alalım bakalım. Şimdi ana menü, kadro, bilgiler. Oo, bu adam çok kötü. Defansa bakın, yirmi dört. E yeni başlayınca kötü oyuncu gelir. What? Amin ne alaka? Amin. Amin. Tekrar Sansa'ya gidiyoruz. U C L maçı. Evet. Bekleyelim, bekleyelim. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Manchester City. Güzel takım.
Bellingham'a çalım atmam yok mu? Gol Haaland. Haaland. İşte bu Haaland. Geç pozisyonu. Alvarez. Alaba. Aha. Al sana Alaba. Alvar. Çok kolay. Arkadaşlar üç sıfır öndeyim. Haaland. Puh. Gol. dört sıfır. dört sıfır. İşte müthiş gol. Şu çalıma bakın. Bir de şu gole bakın. Offside. Ya nasıl off offside hocam? İndir Rodri. Ah be. Haaland. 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 Haaland gol. beş sıfır. beş sıfır. Böyle bir şey olsa beş sıfır bitmez bu maç. Hadi oradan gol olur mu? Bunu da yedi gol. Bu da gol. <laughs> Haaland. Şut. Gol. Kaleci nasıl tutamadın?
Ay. Kovacic, ah be. İkinci defans gel. Kovacic. Guardiola, aha koş, koş. Haaland, Haaland, Haaland. Koş, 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 koş. Şu maç bitti. altı sıfır. Final miydi bu? Evet. Final miydi bu be? <laughs> Kazandık. Neler verdi? Oha. Mağazayı açma, görevleri açma. Uf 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 uf. Bir sürü şey vermiş. Dördüncü seviye. Aa. Beleş Bellingham. Arkadaşlar beleş Bellingham var. İngiltere, M O O, Real Madrid, Bellingham. Beleşten Bellingham, Bellingham verdi. Arma seçelim. Okey. Bir bakalım. Dur, buradan olmaz, olmaz, olmaz. Bundesliga nerede? Bundesliga, bu Bundesliga. Çakma Bundesliga. Ay, M L S değil. Trendyol Süper Lig değil. Bayern Münih olsun mu? Hayır ya, Galatasaray olsun. Şöyle hemen Galatasaray. Şimdi takımın adını koyacağız. Kral takım oldu. Kral takım. Görevler. Başlayalım. Bunların hepsini verecek. E F C. Ne kafa var sende?
Görevler al. Hemen şunu da alalım. Seviye yükseldi. iki yüz cevher. bin iki yüz elli cevher. Hemen şuraya Bellingham'ı koyalım. Şimdiden altmış dört, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş. Kaleciyi de değiştirelim. Hemen şunu şu yetmiş bir. Hmm. yetmiş iki. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Görüşmek üzere. Bay bay.